Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut Acer. Bu benim ilk videom. Ve bu, bugünkü videomuz bilgilendirme olacak. Evet arkadaşlar, bugün şu oyunu indireceğiz. Şu oyunu indirmeye çalışacağız. Ee, bu oyun çok kolay iniyor. Bu oyunu hemen indireceğiz. Tamam, şimdi Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi buraya oyun indir club yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yazdıktan sonra giriyorsunuz. Hemen uygulamaya giriyorsunuz. Arkadaşlar, yani anladınız siz. Evet arkadaşlar, burada en başta ara butonu var. Buraya şöyle Nulls A P K yazıyorsun. Ondan sonra başlatıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Tabi burada çıkmazsa Nulls, ay yanlış oldu arkadaşlar. Nulls A P K yazıyoruz, evet. Evet arkadaşlar, burada istediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Brawl Stars'ı seçeceğiz. Benim yüklemek istediğim videoyu istiyorsanız, yüklemek istediğim oyunu istiyorsanız. Burada Nulls Alpha butonu var. İşte buna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Ve burada dikkat edeceğiniz bir şey var. Oyun indir butonu değil de e, Download butonuna basacaksınız. Oyun indir butonuna basarsanız çok şey telefonunuza virüs girebilir. E, bilgileriniz çalınabilir. Şimdi burada indir diyoruz. Ve uygulamamız iniyor. Ben önceden yüklediğim için bunu yüklemeyeceğim arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoya bir o beş like atın. Hepiniz güle güle arkadaşlar. Bay bay.